Eskiden Amerikan Akademisi'nde, yani Amerikan üniversitelerinde, Amerikan medyası İsrail eleştiren yazılar çıkardı. İşte o kalmadı. İnanılmaz bir hegemonya. Ve gelinen noktada İsrail, Ali Kıran Başkesen, buna en çok ses çıkartan ülke Türkiye. Türkiye'nin gücü bir yere kadar.
Evet, o tarafa da geleceğiz ilerleyen dakikalarda.
Maalesef, maalesef. Yani tek bir şey anlatayım. Yani bu barış planı hiç değilse bile reddedilmemeli bence. Hamas doğru tercih.
Evet.
Çünkü yok yani çözüm yok. Şimdi burada
Ama A B D önce planı koyuyor, sonrasında çok da arkasında durmuyor gibi.
tabii durmuyor. Çünkü niye? Her an İsrail'in şöyle düşünüyor. Savaş sürerse İsrail alanını genişletecek, onun lehine olacak diyor. Bir yandan da artık Amerika'da da yaşayan halk da deliriyor. Bak ben mesela geçen yaz İngiltere'deydim. Gerçekten Glasgow'da falan beyaz İskoçyalılar, Celtic taraftarları falan filan bıktılar. İsrail terör devletinden herkes bıktı. Hatta bu iş böyle direkt Yahudi düşmanlığına geçecek falan diye endişeler var. İsrail aslında bence Yahudilere de çok zarar veriyor uzun vadede. Burada bu plan uygulanmazsa yeniden saldırı olacak. E, orantısız bir güç var. Her seferinde bak söylüyorum. Bundan yine senin doğduğun yıla dönelim. iki bin senesinde. Dönemin en büyük Filistinli entelektüellerinden biri Edward Said. Amerikan, New York, Columbia Üniversitesi'nde profesördü. Müthiş eserleri var. Onu da bak yani not al. Oryantalizm diye mükemmel bir eseri var. Çok itibarlı bir profesör. Gitti Filistinli Hristiyan Arap. Filistin'de yine orada bir gösteriler var. İntifada denirdi o zaman. Aldı taşı, İsrail Güvenlik Kuvvetleri'ne attı. Şöyle bir fotoğraf vardır Edward Said. Şöyle. Bir profesör. İsrail lobisi, Amerikan Yahudi kuruluşu ayaklandı. Böyle şey olur mu? Atılsın. Columbia Üniversitesi'nin ve yaklaşık bin Amerikan Üniversitesi'nin iki bin senesinde bir açıklaması var. Edward Said büyük bir değerdir. Büyük bir entelektüeldir. Orada yaptığı da bir eylem hakkı çerçevesindedir. Siz karışamazsınız. Şu an böyle bir profesör olsa taş havadayken adamı yok ederler.
Evet.
Bir de gömerler, üstüne de anmazlar. O kadar dünya geriledi. O kadar İsrail manevi hegemonyası artık. Eskiden Hollywood'da hepsi İsrail karşıtı olurdu. Şimdi cesur üç beş kişi çıkabiliyor.
Bu duyarsızlık neden?
Ya işte adım adım hegemonyayı öyle bir kurduk İsrail. O pressure group derler. Baskı grubu. Baskıyı yaptı, yaptı, yaptı ve Zaman içinde insanların sesi soluğu kesildi. Yani Türkiye gibi en İsrail karşıtı ülkelerde bile var yani İsrail terör devletini savunan yazarlar var, gazeteciler var. Adam satın almayı, adam yönetmeyi İsrail devleti çok iyi bilir.
Evet.
Mesela bizim Galatasaray tribününde Free Palestine yazar. Aa, ona biz en başta Fatih Altaylı aman bunlar kalksın. Ya ne var kardeşim? Bu Filistin halkı ölsün mü, tamamı mı yapsın? Bu insanlar ne yapacak? Bir küçücük Gazze kalmış. Bir minicik Batı Şeria kalmış. Bırakın orada rahat etsin insanlar ya.
Evet.
altmış yedi sınırları falan artık yani hayal ürünü olmak zorunda kaldı. Açık söyleyeyim, ben gerçekten söylemek zorundayım halka. O Gazze küçücük bir şerittir o. Bir de Batı Şeria'da insanlar yaşayabildiği kadar yaşayacak, direnecek, edecek. Filistin Kurtuluş Örgütü diye bir şey de kalmadı zaten. Bu iş artık Hamas'ın işidir. Yani Hamas olmasın da efendim bilmem öyle bir şey kalmadı. Yani üzücü bir durum. Yani çözülmez bir sorun olduğu için insan konuşurken bile mutsuz oluyor. Çünkü ben böyle bir şeyi hayatta bir şeyi çözmek isteyen insanımdır. Yani bir şeyi kafayı koydum çözmek, bitirmek isterim.
Evet.
Onu çözülmez bir konu bu. Yani bizim İstanbul'dan hariçte gazel okumak da kolay.